Efendim Mehmet abi şey diyecektim. Ya boş ver ya, millete laf söyleyip durma ya. Millete laf söyleyip durma Mehmet abi. Sen de çok çok millete laf söylemeye başladın artık ha, yeter. Boş ver.
Tamam tamam.
Bize ne dayı milletten ya?
Peki tamam. Tamam.
Bir şey diyecektin seni takip eden arkadaşlara.
Herkes seviyorum.
Söyle. Güzel cümleler kur.
Herkes seviyorum.
Almanya'ya selamlar.
Almanya'ya selamlar.
Belçika, Hollanda.
Belçika, Hollanda'ya selamlar.
Beni takip eden
Ben takip eden bütün insanlara selamlar.
hepinizi seviyorum. Beni takip.
Hepinizi seviyorum.
Heh.
Bu arada virüs dolayısıyla bayağı kişi öldü.
Hı. Tamam. Allah korusun. Allah rahmet eylesin dayı. Bizden uzak olsun.
450-500 kişi falan ölmüş.
Ne 410 binde dayı, daha fazla.
Dayı bir dakika. Bu Çinliler yarasa mı yemiş?
Yarasaymış. Ne yani? Yarasa mı yenir yani? Ayıp bir şey ya.
Dayı yarasa yenir mi be?
Yenmez abi, yenir mi ya?
Nasıl yediler peki?
İşte bunlar yer dayı. Bunlar yamyam gibi hepsi.
Yam yam.
Yamyam hepsi bunların. Yarası yenir mi Mehmet? Fare yiyorlar. Fare fare.
Fare yiyor.
Vallahi fare yiyorlar.
Fare yiyor.
Fare yiyorlar. Canlı canlı yeni gördüm ben. Canlı canlı fare.
Nerede?
Çin'de. İnternette gördüm. <clears throat>
Fare yiyor.
Fare yiyorlar. Yani bu hastalık olmasından ne olsun işte. Fare yediler. Bütün rezilliği bizim dünya çekiyor. Doğru muyum abi?
Tam fare yenir mi lan?
Ya işte yersen Allah da sizi yer işte böyle. Doğru muyum? O kadar koyun var, dana var. Doğru muyum dayı? Tavuk var, balık var. Şaşırmış bunlar ya Mehmet abi. Doğru muyum abi? Baban ne yapıyor sabah giderken sana? Ne diyor baban sabah giderken?
Böyle yaptı.
Balkondan mı?
Bay bay bay.
<laughs> Sosyetiksin ha.
Bay bay.
<laughs> Kal bay bay ha.
Dartı var mı dartı?
Dartı yok. Dartı yok. Ama ben baktım senin kaç kilo olduğunu bilebilirim.
<coughs> Kaç kilo?
Sen tahmin edin mi?
Tamam.
85 kilosun.
85.
Tabii.
Yok lan fazla.
Öyle mi?
Fazla.
95.
Çık çık.
Şaka yaptım. 122 kilosun.
Tamam. Nereden bildin?
Benim gözlerim dart olmuş artık, ben anlarım.
Lan ben ayı mıyım?
Yok, insansın.
Niye bu kadar çok yürüyorum?
Yeme yavaş, az ye Mehmet abi. Miden senin şu kadar miden vardı, tamam mı gençliğinde?
Tamam. Tamam.
Şimdi bu kadar oldu. Leğen gibi oldu.
Abi fare yer misin lan sen?
Fare mi?
He.
Lan yenir mi fare lan? Fare yenir mi ya?
Çinliler yiyor.
Ya işte Allah da onları yiyor şu an. Doğru muyum?
He.
Ya teker teker canlarını alıyor.
He?
Çekirge yiyorlar. Çekirge, hamam böceği yiyen var Mehmet, hamam böceği. Ne günlere kaldık ya. Bir çift sözün yok mu senin buradan Çinlilere? Buradan Çinlilere bir şey söyle. Çinlilere.
Sik.
Çinliler. Söyle.
Çinliler.
Söyle.
Çinliler.
Söyle evet.
Lan oğlum fare yemeyin.
Oraya söyle. Kameraya.
Çinliler fare yemeyin.
Yoksa
Yoksa yaramıyor.
<laughs> ne?
Yaramıyor.
<laughs> Vay Mehmet abi vay.
Lan kalp var mı bende kalp?
Kalp var.
Var.
Herkeste kalp var. Kalp olmasa nasıl yaşayacağız Mehmet abi?
Var.
Hayvanlarda da kalp var. Kalpsiz insan yaşar mı?
Yok.
Bakarak içtin yine. Yine bakarak içtin. Bakmadan içtin.
Bakmadan içtim. Siktir kendime güveniyorum ben. Yok, yok bunu sonra öyle yapacağım. He bana bak. Yok bu evde de böyle yapacağım. Da söz ver, bir şey diyeyim sana. Ama söz vereceksin.
<laughs> Ne isteyeceksin?
Söz mü?
Ne isteyeceğine bağlı. He, söz.
Söz mü? Ama kimse söylemeyeceksin.
Yok.
Da? Ben var ya bardak kullanmıyorum, elimle içiyorum çeşmeden.
He. Neden?
Çeşme, elimle içiyorum.
Niye abi? Korkuyor musun bu camdan sen? Küçükken başına bir şey mi geldi?
Lan değil değil.
He.
Anlamadın anlamadın. Böyle elimle içiyorum.
İyi ama elini yıkaman lazım içerken, tamam mı?
E tamam.
İyice sabunla yıkayacaksın Mehmet abi. Ondan sonra eline çeşmeden mi içiyorsun? Nereden içiyorsan iç.
Tamam tamam.
Eskiden bardak mı vardı sanki?
He.
<laughs> Niye 2 gün sonra cevap verdin? <laughs>
De. Lan kaça çay aldın mı çay?
Çay mı?
Aldın mı kaça çay?
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Kaça çay? Ne kadar aldın?
Aldım. 1 kilo aldım.
1 kilo. Ha tamam.
Hmm. Lazımsa yarım kilosu sana vereyim.
Ver.
Tamam. Giderken vereyim götür.
Tamam ver.
Tamam da. Sana feda olsun. Şurada ip var, o ipi al.
Ne köpek mi dedi?
Yok kimse bir şey demedi. Hayır hayır.
Tövbe yarabbim tövbe ya.
Yok yoldan kendi kendine konuşuyorlar ya, sohbet ediyorlar.
He? Köpek kendisi.
Ya sen çok tez canlı olmuşsun Mehmet abi ya. Paranoyak olmuşsun ha sen. Yok kulağıma insan sesi geliyor. Yok bilmem ne sesi geliyor. Rahat ol ya. Panik atak var mı sende?
Yok yok.
Rahat ol o zaman, keyfine bak. Aynadan kendine mi bakıyorsun?
Hmm.
Nasıl görüyorsun kendini?
İyi.
Fare yiyorlarmış da hamam böceği yiyorlarmış da. Geberin.
Siktir şurada. Vallahi. He ya, siktir geberin gidin lan.
Bize bulaştırmayın da dayı.
He.
He?
Ama Çinlerin kızları güzel değil mi?
Efendim?
Çinlerin kızları.
<laughs> Bilmem.
Güzel değil mi? Güzel.
Çekik gözlü oluyorlar dayı onlar.
He?
Çekik gözlü oluyorlar. Çinli biri gelse sana evlilik teklif etse kabul eder misin?
Ederim.
Ya hastalığını sana bulaştırırsa?
Değil mi?
Değil mi? Bir de o var.
He?
Fareyi yanından her şey beklenir dayı. Bütün hastalık vardır onlarda. Ama sen evli bir adamsın, evlenmen. Çoluğun çocuğun var.
Hı.
İyi oldu ha, değil mi?
Hı, yakıştı ha. Yakıştı.
Yakıştı, gerçekten yakıştı. Güzel oldu. Güzele ne yakışmaz? Kemal Sunal diyor ya. Bir de benim güzelliğim eklenince ha.
Ahmet. Ahmet. Lan bir şey sorayım dur dur.
Sor.
Bu üstümüzdeki giyimimizde çıplak mıyız biz?
Çıplaz.
Çıplak.
Çıplaz. Sen banyo yapmıyor musun evde? Yapıyorsun. Aynadan bakıyorsun çıplaksın değil mi? Üzerinde bir şey yokken neysin? Çıplaksın. Değil mi? Ama ne kadar çirkin bir görüntü değil mi? Üstümüzü örtmemiz lazım.
Lan çıplak değil mi?
Çıplaz.
Çıplak.
Çıplaz.
Bir bak niye sordum.
Niye sordun?
Lan o yengeni döveceğim bu neyse.
Ya yengeyi karıştırma. <laughs>
Kalk Mehmet. Elbiselerini değiştir dedi.
Evet.
Elbiselerimi değiştirdim.
Tamam.
Ulan kendimi çıplak gördüm.
E tamam, değiştirip yani yenge diyor ki ne Mehmet dışarıdan geldin, hani dışarıdan geldin, o eski kıyafetlerini çıkart, yeni kıyafetlerini giyin dedi sana yenge, anladın mı? Ya baba yenge senin iyiliğini düşünüyor.
Hadi çay vereceğim.
Çayını iç, daha duruyor, çayın var.
İçeceğim.
Tamam iç iç vereyim doldurayım.
Ama demli istiyorum ha.
Tam benden Sinan yapamadı.
Demli.
Sinan'da işi yok dayı. Ben sana bir çay doldurayım da görsen.
Danamı diyor. Yok lan siktir. Bana bak. Hayatta seni unutmam lan ben.
Ya sen benim canım.
Siktir lan. Siktir lan. Sen benim canımsın lan.
Sen de benimsin Mehmet'im benim.
Sen benim canımsın.
Ben sana karşı tabii.
Ha, boş değilsin. Bana bak. Hayatta bu simayı unutmam lan.
Sağ ol Mehmet'im benim.
Siktir lan.
Nasıl bir simayım ben?
Kızlara basacak şekilde.
<laughs> Ama olmaz, gerek yok.
Ya.
Yapılmaz öyle şeyler.
Damat dedim mi lan sana?
Efendim?
Damadım olur musun?
Olurum baba. Olurum babacığım.
Değil mi?
Olur babacığım.
Dur lan bir sorayım bakayım bizim çocuklar.
Yok ama ben evliyim baba.
Bak evli misin?
<laughs> Evliyim baba.
Evli misin?
<laughs> Evliyim baba.
Doğru mu lan Ahmet?
Doğru baba.
Ahmet doğru mu?
Doğru baba. İki tane var elini öper.
Kaç tane çocuk var? Oğlan mı?
Kız.
Kaç yaşında?
Büyük. Büyük. Biri senin yaşında. Tamam mı? Bir de Cihangir var ya, 10 yaşında.
Can siktir Cihangir'i.
Niye dayı?
Yok dayı.
<laughs> Cihangir'le ikinizi bir araya getireyim mi?
Yok ya.
Ona bir iki muhabbet ettireceğim sana. Dur Cihangir'i benim görün, bir iki muhabbet edin. Bir iki lafın belini kırın. Ne diyor Cihangir? Televizyona çıkmış, ne diyor dayı? Ne diyor Cihangir?
Televizyona çıkmış.
Ne diyor yani? Ne diyor? Ne diyor?
Bilmiyorum. Manyak manyak konuşuyor. Manyak manyak konuşuyor.
Cihangir iyidir ya. Cihangir geçen buraya geldi, dedi ki ne? Mehmet. Cihangir geldi dedi ki ne? Ahmet dedi, o 1 milyoncu Mehmet senin buraya geliyormuş dedi. Evet dedim, benim yanıma geliyor. Benim abimdir kendisi. Çok severim, çok sayarım. Ya dedi ben senin abin olmak istiyorum dedi. Mehmet artık gelmesin dedi. Ben geleyim dedi. Mehmet'i sokma artık dükkana dedi.
Gerizekalı.
Dedi Mehmet'e verdiğim paraları bana ver dedi. Ben senin yanına gelirim her gün dedi. Dedim bir olur Mehmet'im, Cihangir dedim olur. Ama dedim önce bir Mehmet'le bir konuşmam lazım. Mehmet izin verirse, izin verir misin? Cihangir benim abim olsun mu? Senin yerine o gelsin mi artık?
Gerizekalı.
Niye?
Sevmiyor lan sen Cihangir'i. Ay Mehmet abi vay.
Ama sigara ver, çek sigara.
Sigara mı?
Evet, çek.
Verim dayı.
Evet.
Verim Mehmet abi. Çarşıda hala bomboş Mehmet abi. Kimse yok. Çay doldurayım mı abi ben?
İçiyorum, içiyorum.
Tamam abi.
Evet, ver sigara çek ver.
Tamam çek abi.
Ver gülü getir gülü.
Tamam abi.
Gül getir.
Ama içeride içmek yok.
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika bir şey, bir dakika.
Dışarı çıkacağız. Ha. Ha.
Dükkanı yakmama şartıyla.
Yok dükkanda içmek yok zaten. Dışarı çıkıyoruz. Bundan sonra bitti.
Ayakta içeceğim.
Ben dışarıda ayakta içeceğiz.
E tam sonra içerim sonra.
Tamam. İşine gelmedi değil mi? İşine gelmedi. <laughs>
Ahmet, ben kanser miyim lan?
Yok abi ne kanseri? Ağzına alma o pis hastalığı ya.
He?
Alma ağzına o pis, pis hastalığı ya. Yok baba yok, aslan gibisin.
Kanser miyim ben?
Kanser olan adam böyle olur mu Allah için? Hiç aynaya baktın mı?
Ayıya benziyorum.
Yok estağfurullah da yani kilolu insan zayıf, kanser olanlar ne oluyor? Zayıf oluyor.
He.
Allah kimseye vermesin, kapıdan uzak olsun da.
Tamam.
Zayıf oluyor. Sen maşallah babayısın, baksana hiçbir şey olmadı Allah'ın izniyle sana. Ama yemeğine içmene dikkat edeceksin sadece.
Tamam tamam.
Tamam mı dayı?
Bir kilo tatlı yedim dün.
Bir kilo tatlı.
Allah'ıma yemin ederim.
Çok yemişsin mesela.
He.
Çok yemişsin. Gerek var mı o kadar?
Yok.
Sarı burma mı? Sarı burma mı?
Bak bir kilo.
Sarı burma.
Sarı bir de lokma tatlısı.
O sarı burmanın manisi var biliyor musun?
Sarı vurma lokma, lokma, lokma.
Sarı burmanın manisini biliyor musun?
Yok.
Sarı burma gel de vurma.
Gel de vurma ya. Ahmet. Lan sen kilo almıyorsun.
Efendim abi. Dikkat ediyorum kendime. Yediğime içtiğime dikkat ediyorum.
He.
Davar gibi yemiyorum. <clears throat> Oturdum bir kilo tatlı yemiyorum mesela.
Tamam.
Doğru muyum?
He.
Ya baba. Spora gidiyorum.
Kaç kilosun?
80.
80.
80.
Böyle olabilir miyim?
Aynıyız zaten, farkımız yok ki.
Lan senin iki katınım ben.
Yok yandan bakıldık mı aynıyız.
Pozitif.
<laughs> Pozitif. Seni seviyorum Mehmet'im.
Sağ ol. Ahmet.
Efendim abi.
Şakayı makayı bırak da çok kilo aldım ben.
Tamam. Alma abi. Dikkat et kendine. Alma abi.
Siktir lan. Bana bak. Baksana. Bana güzel nefes alıp veriyor.
Sen de alıyorsun, sen de alıyorsun.
Tamam da, tamam da. Bak, hiç olmazsa patlamazsın.
Yok yok, sen de patlamaz, sen de patlamaz.
Ki ayı gibi oldum.
Ama az yemen lazım. Dikkat etmen lazım kendine.
E tamam tamam. Lan. Çok sigara içiyor musun?
Kim?
Sen.
Yok dayı. Günde 6-7 tane içiyorum.
Doğru söyle, doğru söyle.
Doğru doğru bak.
Doğru söyle.
Sabahtan geldin kaç tane içtim? Hiç içtim mi içmedim.
Yok.
Ya baba içmiyorum.
Al paket alacaktım bana.
Alacağım.
Al.